Merhaba, iyi günler. Size bir soru sorabilir miyim?
Ha, buyurun.
Oruçlu musunuz?
Evet. Ben hastayım, oruç tutamam.
2000 lira verseler orucunuzu bozar mısınız?
Oruç bozulur ama. Oruç bozulur mu kız? Ben hamileyim, o yüzden tutamıyorum. Doktora sokmadım. Ama bu hamile olduğu için.
Abi iyi günler. Röportaj yapıyoruz da soru sorabilir miyim ben size?
Ne röportajı?
Soru soracağım.
Sokak röportajı mı?
Evet.
Ha söyle.
Oruçlu musunuz?
Evet.
2000 lira verseler orucunuzu bozar mısınız?
Ne 2000 lirası? Yok ya.
2000 TL. Bozmaz mısınız?
Bozmam niye?
Soru sor. İyi günler.
Hayret bir şey. Parayla oruç bozulur mu oğlum?
Bozulmaz. Abi röportaj yapıyoruz da size bir soru sorabilir miyim?
Ne soracağım koçum?
Oruçlu musunuz?
Evet.
2000 TL verseler orucunuzu bozar mısınız?
2000 TL oruç bozulur mu lan?
Merhaba abi, iyi günler. Size bir soru sorabilir miyim?
Tamam buyur. Buyurun.
Röportaj yapıyoruz. Oruçlu musunuz?
Evet.
2000 lira verseler orucunuzu bozar mısınız?
Usta versen.
İyi günler, size bir soru sorabilir miyim? Röportaj yapıyoruz da. Oruçlu musunuz?
Evet.
2000 lira verseler orucunuzu bozar mısınız?
Hayır.
İyi günler. İyi günler, size bir soru sorabilir miyim?
Ne olmuş?
Röportaj yapıyoruz da.
He.
Oruçlu musunuz?
Hayır.
Peki oruç tutsaydınız 2000 lira verseler orucunuzu bozar mıydınız?
Hayır hayır, ben de şey geç, hadi git başkasını al.
Abi röportaj yapıyoruz da size bir soru sorabilir miyim?
Ne sorusu?
Oruçlu musunuz? 2000 lira versene orucunuzu bozar mısınız? Size bir soru sorabilir miyim?
Ne soracağım?
Oruçlu musunuz?
Evet, ne oldu?
Eğer size 2000 lira verseler orucunuzu bozar mısınız?
Niye bozayım 2000 liraya orucumu? O nereden çıktı?
İyi günler. Abi röportaj yapıyoruz da size bir soru sorabilir miyim?
Ne röportajı ya?
Oruçlu musunuz?
Değilim.
Peki oruçlu olsaydınız 2000 lira verseler orucunuzu bozar mıydınız?
2000 lira mı?
Evet.
Bozma değil. Önüme bir şey koysalar habur şubur yerdim vallahi. Niye bozmayacağım?